Kaçan anı yüceltmeye kalkıştım. Ah, biraz bekle. Öyle güzelsin ki. Dünyevi varlığımın izleri çağlar geçse de silinmez. Oradadırlar. Böylesi bir hazzın mağrur önsezisiyle en yüce anın tadını çıkarıyorum şimdi. Anı yaşamak mı, an için yaşamak mı? An. Zamanın bölünemeyecek kadar küçük parçası. Öyle küçük bir parça ki bölünecek hecesi bile yok. Kalemim anı, zamanı, şimdi, zamanın akışını ve göreceliğini işlemek üzere yola çıktıysa madem, bu yolculuktaki eşlikçimiz benim şimdiki anım olsun o halde. Karşımda tüm ihtişamıyla bir uçtan bir uca Sapanca Gölü. Benim denizden neyim eksik dercesine mağrur. Hemen sırtında bu güzelim göle bekçilikle görevlendirilmiş ve bu görev bilinciyle onu çevrelemiş yemyeşil dağlar, tam üzerimde koca koca serviler, hışır hışır yapraklar. Galiba benim gelişimi kutluyorlar. Bir çocuk gibi tepemde mutluluktan çırpınıyorlar. Gün batımına yaklaşık bir buçuk saat kala gökyüzünde gecenin ayak sesleri var. Bulutlar belli belirsiz. Gökyüzünü gecenin ışıltılı sahiplerine bırakmak için evlerine çekilmiş olmalılar. Burnumda buram buram ahşap kokusu. Kulağımda adını bilmediğim bir sanatçının piyano tuşlarına dokunuşu. Masamda haydi bir yudum daha demeye çalışan bir edayla dumanını tüttüren çayım, başucu kitaplarım, dergilerim, elimde sadık bir yol arkadaşı olan kalemim. Evet, yüreğimdeki tecrübeleri zihnimdeki söz hazinemle baş göz etmeye çalıştığım şu an tam olarak böyle bir tasvirde. Şu anımı tasvir etmeye çalışırken tüm duyularımdan yararlanabilmeyi bahşetmişse Yaradan, o halde o duyuları hakkıyla kullanabilmek, şu anda olup biten her şeyi hakkıyla fark edebilmek düşer bana. Yaşamakta olduğum şu an öyle kıymetli ki. Çünkü tekrarı yok. Beğenmedim, baştan alalım deme lüksüm yok. Bu yokluğun farkındalığıyla tefekkür içerisindeyim ve orada kalmaya çalışıyorum. Yavaşlamaya çalışıyorum. Sessiz kalmaya çalışıyorum. Şu an üzerimden tüm homurtusuyla geçmekte olan şu uçağa inat. Kim bilir kimler var içinde ve nereye yol alıyorlar. Hızla, uçak hızıyla. Kim bilir kaç hikaye taşıyor şu an içinde. Kaç acı, kaç umutsuzluk, kaç gözyaşı. Yahut kaç sevinç, kaç mutluluk, kaç kavuşma heyecanı. Bunca cümlenin arasında bildiğim tek şey var, hız.
Hızlıyız. Hızla yaşıyor, hızla yiyor, hızla uyuyup uyanıyor, hızla işe gidiyor, hızla tanışıp ilişkiler kuruyor, hızla kırıp kırılıyor, hızla sevip sevişiyoruz. Ve nihayetinde hızla ölüme gidiyoruz. Evet, o hayranı olduğumuz hızın bizi ulaştıracağı son istasyon ölüm aslında. Hepimiz ölüme doğru yol alıyoruz. Oysaki çoğumuz korkup çekiniriz ölümden. Elimizde olsa o son istasyona atlayıp ölümsüzlüğe ulaşmak isteriz. O ünlü tabirle dünyaya kazık çakmak isteriz. Hatta bu isteğimiz doğrultusunda hiç ölmeyecekmiş gibi tüketir, satın alır, biriktirir, yatırımlar yaparız. Hiç ölmeyecekmiş gibi insanlara bağlanır ve onlardan kopamayız. Peki madem bu kadar ölmek istemiyoruz, o halde neden ölüme hızla koşuyoruz? Galiba neye koştuğumuzu, nereye koştuğumuzu unutuyoruz. Ve bu koşturmacanın içerisinde anı ıskalıyoruz. O halde hatırlamakta fayda var. Bu koşuyu her zaman hızlı olan kazanmaz. Tavşanla kaplumbağa masalı bize çocukluğumuz boyunca boşuna anlatılmış olamaz. Yarışı kazanmak için önemli olan hız olsaydı bu masalın kazananı tavşan olurdu. Oysa bu masalda önemli olan emin adımlarla ilerleyebilmek, sakinliğini ve inancını koruyabilmekti. Ve tüm bu özellikler içinde bulunduğu anı iyi yönetebilen kaplumbağaya verilmişti. Farkında mısınız? Hızlı olanlar masallarda bile kazanamıyor. Yaşamımızda da tıpkı bu masaldaki gibi yarış halindeyiz. Aslına bakarsak iki nefes arası yaşıyoruz. İlk nefesle düdük çalıyor ve koşu başlıyor. Son nefesle de bitiş çizgisine ulaşmış oluyoruz. İşte adına hayat dediğimiz bu iki nefesin arasına sığdırdığımız diğer nefeslerde saklı. O nefesleri nerede, nasıl, kiminle deneyimlediğimizde saklı. Ve bu deneyimler için hıza ihtiyacımız yok. Aksine o deneyimlerin tekrarı olmayacağı için yavaşlamaya ihtiyacımız var. Ve bir de anlık farkındalıklara. Yaşamımızın her anı sadece birer deneyim aslında. Fakat bizler o anlık deneyimleri hayatın tamamıymış gibi algılama hatasına düşüyoruz. O an yaşadığımız her neyse, iyi ya da kötü, hiç bitmeyecek, geçmeyecek, hayatın her anına yapışacak, zaman öylece dona kalacak sanıyoruz. Oysaki zamanın doğasında kala kalmak yok. Zaman, akış üzerine kurgulanmış bir mevhum. Biz ne dilersek dileyelim, kendimize neyi uygun görürsek görelim, anın rotası belli. Sen sağa doğru akmasını istiyorsun diye an, rotasını sağa kırmayacak.
Ben bu gerçeği içinden süzüldüğüm onca deneyimin sonucunda yavaşlayabildiğimde, akıp giden zamanın yakasına yapışmaktan vazgeçtiğimde idrak edebildim. Hayat frende yaşanır der hep hayat rehberim. Öyle haklı ki ara ara frene dokunup soluklanınca, yaşamın hararetini alınca her şey oturması gereken yere oturuyor kendiliğinden. Yaşamı bizim istediğimiz yönde itmek zorunda olduğumuza dair yanlış inancımız, yaşamla zorlu ve mutsuz bir ilişki içinde olmamıza neden oluyor. Yaşam üzerinde egemenlik kurma isteğimiz, yaşamla olan yanlış ilişkimizden kaynaklanmakta. Gerçeğin kendiliğinden bir seyri vardır ve ya onun yoluyla barışırız ya da sonsuza kadar kendi yaşamımızda boğuluruz. Akmak için güce gereksinimimiz yok. Başka bir deyişle sürmeyi öğrenebilecekken itmek niye? Ne güzel bir soru. Sürmeyi öğrenebilecekken itmek niye? Cevabı basit. Sürmeyi öğrenmek hem zahmetlidir hem de zaman gerektirir. Oysa itmek daha kestirme bir yoldur. Öğrenmek zahmeti yoktur. Çoğu kez bu sebeple zamanı doğru kullanmayı öğrenmek yerine umarsızca peşinden koşturup duruyoruz. Zamanı doğru kullanmak şöyle dursun, zamanla ilgili kullandığımız sözlerimiz bile yanlış. Zaman harcamak mesela. Harcamak, bir şeyi eksiltmek, tüketmek, azaltmaktır. Peki sonsuz olan zamanı harcadığımızı iddia etmek neyin nesi? Zamanı eksiltmek bizlerin kudretinde midir? Sonsuz olan zaman mevhumunun idaresi ve iradesi yalnızca Yaradan'a mahsustur. Bir de zaman öldürmek kullanımı var. Zamanı öldürmek kimin amacı olabilir ki? Sanırım zamandan keyif alamayanların. Zira keyif alsalardı onu öldürmek istemezlerdi. Bu noktada unutulan bir şey var ki zaman, öldürülemeyecek kadar canlı bir kavram. Zamanı öldürdüğünü iddia edenlerin öldürdüğü tek şey anlık farkındalık aslında. O anın içindeki duygularla ve olaylarla temas kurmaktan kaçınmanın karşılığıdır aslında bu ifade. Anın niteliğinden ve içeriğinden kaçmak isteyenlerin ifadesi. Rollo May'e göre anın taşıyıcısı olan zaman, nitelik ve nicelik olmak üzere iki farklı boyutta yaşanıyor. Zamanı nicel yaşamak, dakikaların, saatlerin, günlerin, ayların, yılların hesabını yaparak ve tüm bunları sayarak yaşamak demek.
Dolayısıyla sayılara anlam yüklemek demek. Tıpkı hapishane mahkumlarının gün saymak dedikleri gibi. Zamana nicel bir anlam yükleyerek yaşayanların gün sayan mahkumlardan pek de farkı yok demek ki. Zamanın niceliği biz insanoğlundan ziyade bitkiler ve hayvanlar için anlam ifade eder oysa. Bir ağacın yaşam döngüsünde zaman nicel olarak ilerler. Sayılar ve takvimler kolay kolay sapmaz. Ama insanoğlunun takviminde nerede, ne zaman, hangi olguyla karşılaşacağı işaretli değildir. Çünkü onun yaşadığı zaman diğer canlıların aksine niteldir. Ana anlam yükleyen sayılar, rakamlar, takvimler değil, insanın kendisidir. Zamanın uzunluğu ve kısalığı, tatminsizliği ve tatminkarlığı bile insanın ona yüklediği anlamla şekillenir. Öyle ki kimi zaman on dakikalık bir telefon görüşmesinden aldığımız keyif, üç saatlik yüz yüze bir görüşmeden daha evla görülebilir. Bazen on dakika üç saatten büyük olabilir. Yani insanın zaman algısı diğer canlılarda olduğu gibi her zaman doğrusal değildir. Görecelidir. Göreceli olan zaman çok da sağlam bir zemin üzerine oturmadığından onu yönetmekte zorlanıyoruz ne yazık ki. Bunun sonucu olarak da zaman algımız sık sık kayıyor. Hele bir de şimdiki zamana tutunabilmeyi başaramıyorsak sadece zamanımız değil hayatımız da kaymaya başlıyor. Şimdiyi en başarılı şekilde kullananlar yine diğer canlılar. Onların geçmiş ya da geleceğe kayma iradesi yok çünkü. Bu noktada bizden daha şanslılar. Mesela siz hiç yarın yemek bulabilecek miyim diye düşünen bir köpek gördünüz mü? Ya da keşke geçen yaz biraz daha fazla kiraz verebilseydim diyen bir ağaç? Yaşam bir fabl olmadığına göre elbette görmediniz. Şimdiki anın sınırları içerisinde dolaşırlar. O sınırları ihlal etmezler bitkiler ve hayvanlar. Ve bana göre bir de çocuklar. Evet, şimdiyi hakkıyla yaşayanlar arasında insan kategorisinin en güçlü temsilcisidir çocuklar. Hep biz onlara öğretecek değiliz ya, bizim de onlardan öğreneceklerimiz var. Çocuklar bir gece önce ne yaşamış olurlarsa olsunlar, her sabah yataklarından büyük bir enerjiyle, heyecanla ve keşif arzusuyla fırlarlar. En sevdiği oyuncağı kırılan bir çocuk o an ağlar, bağırır, üzülür fakat dakikalar sonra yeni oyuncağını keşfetmeye başlar. Ertesi güne taşımaz yasını. Duygularını hakkıyla vaktinde yaşar. Yaşaması gerektiği ilk anda. Evet, çocuklar o anın içinde ne hissediyorlarsa onu yaşarlar. Anlık hislerini bastırmazlar, görmezden gelmezler, ertelemezler ve o hislerden kaçmazlar.
Yarın hangi oyuncağımla oynasam diye kaygılanmaz, bu oyuncağımı daha önce neden keşfetmedim diye zamanı geriye sarıp hayıflanmazlar. Çocuklar çoğu zaman andadırlar. Anda kalır ve anın tadını çıkartırlar. Dedim ya, onlardan öğreneceklerimiz var. Anı yaşa, anda kal ifadeleri son dönemlerde hemen herkesin dilinde. Dilde olması iyi güzel de içini ne kadar doldurabiliyoruz, hakkını ne kadar verebiliyoruz? Burası asıl mesele. Pek çoğumuz anda kalmayı, o anın içinde gülmek, eğlenmek, mutsuz edici uyaranlardan uzak kalmak, sadece mutluluğa odaklanmak olarak algılıyoruz. Ve ne de güzel yanılıyoruz. Ne yazık ki tüm bunlar anda kalmak değil, an için yaşamak. An için yaşamak, hedonizmin kapısını aralıyor genellikle bizlere. Yani hazcılığın, anlık hazların kapısını. An için yaşayan insan, anın içindeki tüm olumsuz duyguları kapının önüne koyuyor ve evine sadece ona haz verecek duyguları buyur ediyor. Böyle bir davet, hayatı doyasıya yaşamakla paralel gibi görünse de değil aslında. Çünkü hayatlarımız yalnızca haz ve mutluluk üzerine kurgulanmıyor. An için yaşıyor olmanın en büyük sakıncalarından biri de şu ki, bu yaşam tarzını benimseyen insan o anı hazza dönüştürmek için her şeyi yapabilir. Evet, her şeyi. O an çok keyif aldım demenin faturası sonrasında çok ağır ödenebilir. O halde şimdi yaşam şeklini bir kez daha gözden geçir. Anı yaşamak mı yoksa an için yaşamak mı? Anı yaşamak, onu sadece keyifle ve hazla doldurmaya çalışmak değil. O anın içinde hangi duyguya sahipsek o duyguyu hakkıyla yaşamaktır. Kızgın mısın? O halde o anın içindeki kızgınlığı yaşa. Duygularını bastırıp haz verecek uyaranlara koşmak yerine kızgınlığını kabullen ve onu yatıştırabilmek için kendine zaman ver. Mutlu musun? O halde o anın içindeki mutluluğu en derininde hisset. Yarın mutluluğuma gölge düşer mi diye kendini kaygıya teslim etme. Bırak mutluluğun dans etsin ruhunda. Yüreğinin saksılarında rengarenk çiçekler açsın. Mutluluğun keyfini sürmek için kendine zaman ver. Korkuyor musun? O halde o anın içindeki korkularının elinden tut. Korkunun içeriğini, kökenini, nedenini anlamaya çalış. Ona ışık tut. Panik yapmak yerine derin derin nefes egzersizleri yap.
Korkunu görünür kılmak için kendine zaman ver. Hangi hal ya da duygu içinde olduğun önemli değil. Önemli olan o anı yaşa. O anı fark et, hisset, kabul et. Hayat o an neyi sunduysa sana, o sunumun nedenini idrak et. Ve şunu unutma. Bazı anlar dinlendirir, bazı anlar demlendirir. Anı bir radyo yayını gibi düşün. Radyocu yayın esnasında bazen bizim isteklerimizi, bazen de kendi listesini çalar. Ama sonuç itibariyle sürekli çalar. Ve sen çalma listesini beğenmeyip radyoyu kapattın diye yayın akışı kesilmez. Duysan da duymasan da, dinlesen de dinlemesen de yayın akışı devam eder. Tıpkı kulağımızı tıkamamıza rağmen varlığını devam ettiren anlar gibi. Akan bir nehri durdurmaya gücün yeter mi diye sorsam dalga geçtiğimi düşünürsün. Peki anı durdurmaya, hatta geriye sarmaya gücünün yeteceğine nasıl inanıyorsun? Aslında inanmıyorsun ama akmasına da izin vermemeye çalışıyorsun. Anda kalmak ve onu yaşamak yazıldığı kadar kolay değil, farkındayım. Çünkü biz insanoğlu ne yazık ki şimdiki zamandan ya birkaç adım ileride ya da birkaç adım geride yaşamayı seçiyoruz. Hatta seviyoruz. Şu anı ıskalamaya öyle alışmışız ki zihnimiz halay ekibi gibi üç ileri üç geri kıvamında. Ya geçmişe gidip pişmanlıklarımızla dolduruyoruz ceplerimizi ya da geleceğe ışınlanarak korkularımızla, kaygılarımızla. Geçmişe her takılı kalışımız hataları, acı dolu anları, maruz kaldığımız haksızlıkları, pişmanlıkları tekrar tekrar yaşatıyor bize. Geri dönüşü olmayan, yaşandı bitti dediğimiz her ne varsa şimdiki anın içinde yeniden canlanıyor. Bu canlandırmaya gerçekten gerek var mı? Hatalarımızın, pişmanlıklarımızın, yanlış deneyimlerimizin ardından bir fatura keser hayat. Kestiği fatura bazen beklediğimizden kabarık olabilir. Tıpkı evimize gelen faturalar gibi. Hiç düşündünüz mü evinize gelen faturayı kaç kez ödüyorsunuz? Elbette bir kez, değil mi? Peki ya hayatın kapımıza gönderdiği faturalar? Neden sürekli geçmişe dönerek defalarca kez ödetiyoruz onları kendimize? Neden geçmişle aramızdaki hesabı kapatamıyoruz?
Lütfen kendinle olan alışverişinde hesap defterini açık tutma. Geçmişin bedelini kendine tekrar tekrar ödeterek şimdiyi ıskalama. Defter açık kaldığı sürece anda kalamayacağın gerçeğini aklından çıkarma. Geçmişin defterini kapattığımıza göre bir de geleceğe uzanalım. Henüz ortada olmayan, içinde neler sakladığı bilinmeyen ve kendisi gelmeden korkusu gelen gelecek. Doğmamış bebeğe don biçilmez sözünü icat eden toplumumuz keşke bu icadına yürekten inansaydı. Henüz vuku bulmamış anların kaygısını ve endişesini taşımak inanın boş uğraş. Onun yerine şimdiki zamanı doğru yönetmek ve geleceği bu yönetimle kendiliğinden doldurmak daha akıllıca. Çünkü gelecek şimdiki anın yansıması olacak. Bugün neyle, kimle meşgulsen gelecekte de o meşguliyetinin yansıması sahnende olacak. Şu an seni pişmanlıkların, korkuların, endişelerin, acıların yönetiyorsa bil ki gelecekte de aynı yöneticiler ve döngüler seninle olacak. Dingin bir şimdiki an, dingin bir geleceğin kapısını aralar. Hızlı, gürültülü ve karmaşık bir şimdiki ansa buna paralel bir gelecek kapısını. Hep yarınları bekledi bu insanlar. Geldiğini hiçbir zaman fark etmediler diyor Erdem Beyazıt. Fark edemeyenlerden olma. İleriye bakacağım derken gözünün önündekileri kaçırma. An için değil, anı yaşa. Hakkıyla yaşa. Durup dinlenerek, acele etmeden, kabullenerek ve yavaş yavaş yaşa. Henüz vakit varken tomurcukları topla. Zaman hala uçup gidiyor ve bugün gülümseyen bu çiçek yarın ölüyor olabilir. Geçmiş artık burada değil. Gelecek henüz gelmedi. Gerçek yaşam bu ikisinin arasında. Şu anda. Velhasıl hayat güzel ve sevgili Cemal Süreyya'nın kuşları şu an için uçmuyor. Zararı yok. Şu an uçmasalar da muazzam bir ahenkle cıvıldıyorlar. Hatta cırcır böceği de bu ahenge eşlik etmenin derdinde ve çatlamak üzere bence. Gün o güzel ışığını bohçasına doldurup yola koyuldu bile. Göğün mavisi kızıla boyandı. Şehrin ışıkları bir bir yandı. Gece tüm kudretiyle gölün üzerine çökmeye başladı. Yorumlamaya, anlamlandırmaya ve yazmaya çalıştığım zaman tam da akışına uygun ilerliyor. Zorlamadan, takılı kalmadan, telaşa kapılmadan, geriye sarmadan, yavaş yavaş akması gerektiği gibi. Zamanı kendinize ilham almak ister misiniz? Cevabınız evetse, dua niyetine bir şiir bırakıyorum sizlere.
Beni yavaşlat Tanrım. Yüreğimin atışlarını, düşüncemin sakinliğiyle rahatlat. Zamanın sonsuz görüntüsüyle hızımı azalt. Bana güncel kargaşanın ortasında tepelerin ölümsüz sakinliğini ver. Bir çiçeğe bakmayı, eski bir dostla sohbet etmeyi ya da yeni bir dost edinmeyi, yolunu kaybetmiş bir köpeği okşamayı, ağ yapan bir örümceği izlemeyi, bir çocuğa gülümsemeyi, iyi bir kitaptan birkaç satır okumayı ve yarışın daima daha çok hız için olmadığını anımsat bana. Beni yavaşlat Tanrım. Bana ilham ver. Köklerimi, yaşamın katlanılan değerlerini toprağın derinliklerine göndermek, kalbimdeki yıldızlara doğru daha çok büyüyebilmek için yavaşlat beni Tanrım.
Bir tane daha yok şu andan, her an yeganedir tektir. Tut yakala saçlarından, kaçırma vakit nakittir. Bir tane daha yok şu andan, her an yeganedir tektir. Tut yakala saçlarından, kaçırma vakit nakittir. Dört nala dolu dizgin atlar gibi çağdan çatlar. Ne kadar anlamlı yaşarsan kendini sonsuza katlar. Dört nala dolu dizgin atlar gibi çağdan çatlar. Ne kadar anlamlı yaşarsan kendini sonsuza katlar. Hayatı biblo gibi vitrinde saklayamazsın. Kırarsan omurgasını çakıl taşı gibi toplayamazsın. Durulur mu önünde? Duramaz, durduramazsın. Bir kez kaybedersen bir hayat daha olduramazsın. Bir tane daha yok şu andan, her an yeganedir tektir. Tut yakala saçlarından, kaçırma vakit nakittir. Bir tane daha yok şu andan, her an yeganedir tektir. Tut yakala saçlarından, kaçırma vakit nakittir. Dört nala dolu dizgin atlar gibi çağdan çatlar. Ne kadar anlamlı yaşarsan kendini sonsuza katlar. Dört nala dolu dizgin atlar gibi çağdan çatlar. Ne kadar anlamlı yaşarsan kendini sonsuza katlar.
Dört nala dolu dizgin atlar gibi çağdan çağa atlar. Ne kadar anlamlı yaşarsan kendini sonsuza katlar. Dört nala dolu dizgin atlar gibi çağdan çağa atlar. Ne kadar anlamlı yaşarsan kendini sonsuza katlar.